Evet arkadaşlar, size bir sürprizim var. Arkadaşlar şimdi telefonunuz suya girdiğinde ne yapacağınızı göstereceğim.
Süper. O telefon dün suya girmişti.
Evet. Ondan sonra babam
Şu anda çalışıyor mu bakalım?
çalışıyor mu bakalım. Dur, buna giriyorum.
Neye girdin? Evet, başka yere gir.
Bakalım.
Çalışıyor değil mi? Dokunmatiği çalışıyor.
Evet.
Evet, Instagram'a da giriyor. Her tarafa giriyor. Peki ne yaptık? Bir anlat bakayım arkadaşlar.
Peki biz bunu düzeltmek için
Otur yerine de anlat. Ayakta dur. <laughs>
<laughs> biz bunu düzeltmek için şey yaptık.
Evet.
Adı neydi?
Telefon suya girer girmez ilk yapacağın şey telefonu hemen kapatmak.
Şaşmak.
Hemen kapatmak.
Hemen.
Kapattıktan sonra telefonu bu pirinç böyle bir poşetin içerisinde ya da kavanoz olabilir. Kavanozun içine poşeti, pirinçleri koyuyoruz. Evet, açıyoruz şimdi.
Dur bir.
Şimdi iki tane telefonumuz bozuldu.
Dur bir dakika, dur dur söyleme. Dur lütfen. Sürpriz.
Söylemiyorum.
Ayam bedam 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 niye dındır dındır dındır.
Evet, bu da bizim Huawei telefonumuz. Bu da aynı anda suya girmişti.
Baba su içerken mi?
Şimdi efendim
Nasıl suya girdi onu da anla.
bildiğimiz suya girdi işte ya.
Havuz.
Bunu alıyoruz, pirince koyuyoruz. Bu da yaklaşık olarak dünden beri bekliyor. Bu da açılmadı. Böyle pirinç içine koyuyor. Peki neden pirinç Ateş? Niye bulgurun içine koymuyorlar? Niye mercimeğin içine koymuyorlar? Niye makarnanın içine koymuyorlar?
Niye biliyor musun? Çünkü bu pirinç yeniliyor.
<laughs> Hepsi yerli Ateş.
Hayır hayır.
<laughs>
Çünkü bu pirinç suyunu çekiyor bak.
Evet, nemi çekiyor değil mi? Pirinç oksitli.
Bak şu an benim içimde şu an %1 su oldu.
Evet, o oksitlenmeyi pirinçle azaltıyorlar. Ondan dolayı yani bunu koyarken dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, dikkat etmemiz gereken şey şu telefonu koyarken şuradaki bir kere kartı çıkarıyoruz.
Dişim kırıldı.
Bu kartın içerisinde şuraya da biraz şey çıkmış. Gördüğünüz gibi biraz pirinç girmiş. Onları çıkarırız. Bu yuvasından çıkarıp, yani çıkarabileceğiniz, telefonda çıkarabileceğiniz her şeyi çıkarıp bunu bataryası bunların çıkmıyor. Yani ne kadar çıplak olursa bu o kadar iyi. Bunu
Aa baba ben de
pirincin içerisine şöyle, yani sıvıyı akacak şekilde yapıyoruz. Sıvıyı akacak şekilde ve tamamını
hiç hava almayacak.
hiç hava, sonra onu poşetle ağzını iyice neden iki tane yaptık?
Hı?
Neden iki tane yaptık? Niye iki poşet yaptık? Çünkü hava almasın. Birisinden poşetinden hava alırsa diğerinden almasın diye çift poşetle yaptık. Değil mi oğlum?
Evet.
Ve yaklaşık 2 gün sonra benim iPhone bir günde kendine geldi ama Huawei daha kendine gelmedi.
Bak baba mesela buradan hava alıyor.
Daha doğrusu dünden beri bakmadım. Belki şimdi kendine gelmiştir. Biraz sonra onu da çekeriz.
Şunu da kapatalım.
Evet.
Evet. Artık bitti. Daha fazla videolarımızın gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>